Selamlar sevgili hanımlar. Tüy alma konusundan bahsedeceğim. Evet, sevgili beyler de diyebilirim sanırım. Uzun zamandır çekmek istiyordum ancak evdeki o badana, boya bitmeden, tadilatlar bitmeden şöyle aklı başında doğru dürüst ve temiz bir yer bulamadığım için çekemedim ama hep aklımdaydı. Uzatmayayım. Daha önce boncuk ağdayla yüz tüylerinin nasıl alınabileceğini anlatmıştım. Ondan önce hazır bantlarla yüz ve yanak tüyleri nasıl alınır anlatmıştım. Bu kez kollardaki tüyleri anlatmak istiyorum. Çünkü kollardaki tüyler alınırken yapılan çok büyük yanlışlar var. Nasıl yanlış olabilir ki diyeceksiniz. Kolun tüylerinin çıkış yönü şöyledir. Yani göstermek gerekirse tüyler şöyle çıkar. Çıkış yönü budur. Böyle yatar tüyler. Şöyle. Şurada bazıları şöyle dönebilir ama genelde şu yöndedir. Dolayısıyla siz eğer kolunuza ağda ya da sir yaparken ağdayı şu şekilde sürüp şöyle çekerseniz, ki kolayı odur boylamasına, tüylerin çıkış yönüne ters çektiğiniz için çoğunu kırarsınız. Kırılan tüy de bir hafta sonra küçük küçük böyle tümsekçikler yapar. Ondan sonra böyle pütürler. Eğer e, deri yumuşatıcı ya da peeling yapan bir şey kullanmıyorsanız da küçük küçük böyle sivilcelere de dönüşebilir. Ben bir şekilde kolun e, tüylerinin nasıl alınabileceğini birkaç şekilde size göstereceğim. Ancak bu tüy çıkış yönüne dikkat ederseniz e, kırılmayacaktır. Kırılmayan kökünden çıkarılan tüy de uzun süre çıkmayacaktır. Yani yaklaşık bir ay, bir ay, beş hafta sonra falan yavaş yavaş çıkmaya başlayacaktır. Ama kırarsanız maalesef işte on gün sonra küçük küçük o pütürcükleri göreceğiz. Şimdi kolları neyle alabiliriz? Rahmetli anneannemin anneme gösterdiği, annemin bana gösterdiği, e, benim de çok canım sıkılıp çok vaktim olmadığı zaman sıklıkla uyguladığım çakmakla tüyleri yakma yöntemi. Diyeceksiniz ilk kez duyanlar, aa olur mu öyle şey? Olur. Erkek kuaförlerinde çok sık yaparlar. Kulak çevresindeki e, tüyleri, şuradaki tüyleri erkek kuaföründe yakarak alırlar. Aynısını kol tüylerinde de yapabilirsiniz. E, tabii ki kökü yanmayacağı için bıçak, e, çakmakla alacağınız zaman şöyle tütsüleme işini yaparak dışarıdan görüntüyü, zevahiri kurtarırsınız. Sizi bir hafta kadar idare eder. Bir hafta sonra tekrar yapabilirsiniz. Tabii ki bu benim gibi çok fazla tüyü olmayanlar için geçerli. Ve kolunuzu çakmakla tüyleri alacaksanız, mumla da yapan var bunu. <clears throat> Şunu sonuna kadar açayım da Şöyle şöyle almanız gerekiyor. Ondan sonra sabunlayacaksınız. Bu arada ister sirle, ister boncuk ağdayla, ister böyle kendinden yapışkanlı hazır bantlarla alın. Neyle alırsanız alın. İlk önce tüylerin e, ağdaya yapışabilmesi için ve deriden e, kolay sökülmemesi için cildin çok güzel sabunlanıp temizlenip kurulanmış olması gerekiyor ki e, siri alabilsin. Seçeneklerden biri bu sıvı olan e, sir. Şöyle aletleri de var bunların eğer e, sürekli kullanacaksanız, ama ben benmari usulü sıcak suyun içerisinde ısıtıyorum. Bir diğeri boncuk ağda. Şöyle daha önceki yüz tüyleri nasıl alınır videomda sizlere anlatmıştım nasıl yapıldığını. Buna bez gerekmiyor. Onu da yine benmari usulü eritiyorum. Ee, bir başkası çakmakla alabilirsiniz tüyleri veya hazır sir bantlarıyla. Şimdi e, size demin gösterdiğim şu sıvı ağdayla deneyelim. İlk önce göstereyim. E, bu neden güzel? Bir kere en ufak tüyleri bile alıyor. Ama size bir zorunluluğu var. Bez kullanmak zorundasınız. Yani şu ağda bezlerinden kullanmak zorundasınız. Diyelim ki bunun bir kısmını şimdi bundan alalım. İlk önce ne olur bir tane vlogger, çok meşhur bir kız vardı. Koluna acıtmayan ağdayı uyguluyor. Zannedersiniz şey iğne oyası yapıyor. Bilmeyince tabii fena. Şimdi ilk önce test edin vücudun küçük bir yerinde sıcak mı değil mi? Yakmayın kolunuzu yani. Ve tüyler temiz olsun. Nasıldı tüyler? Şöyle. Spatula ile yayıyorum. Ne kadar zor böyle çekim yapmak. Tabii doğru dürüst kamera ve yardımcı olmayınca. Çok kalın sürmeyin. Şu beş santimlik kalınlık yeterli. Kılların yönüne doğru sürdüm. Bezimi yapıştırıyorum. Şurayı tutmak lazım ama üçüncü bir elim olmadığı için yapamayacağım. İyice yapıştığından emin olduktan sonra tek kere de çıkarıyoruz. Pırıl pırıl. Aynı işlemi hemen yanındaki yere uygulayacağız. Ben artık kıvamından çok sıcak olup olmadığını anlıyorum ama siz yine de test edin.
Bu şekilde yaptığınızda kıllar kırılmayacak. Kırılmayınca çok uzun süre temiz kalacak kollarınız. Ee, aynı sistemi beyler göğüs ya da ense kılları için de uygulayabilirler. Ee, ensede almak istedikleriniz için ne olur? Minik parçalarla deneyin. Çok geniş alanları çekmeyin. Ense kökündeki kıllar çok e, kalın köklü olduğu için çok canınız yanar ve kanatırsınız. <clears throat> Aynı kağıdı kullanabilirim, temiz tarafını. İyice yapıştığından emin olduktan sonra kıllar böyleydi, çekme yönüm böyle. Evet. Tüyleri aldım burada. Şimdi bu kısmında da boncuk ağdayı göstereyim. Yalnız boncuk ağdam e, sanırım çok fazla ısıttığım için fazla sıcak. Bunun biraz soğumasını beklemem gerekecek. Derimi yakmak istemiyorum. Bu arada size birkaç bilgi aktarayım o soğurken. E, kolları, kollardaki kılları e, tüy dökücü kremlerle de alabilirsiniz. Ama tüy dökücü kremler kökünden çıkarmadığı için kılı gözeneğin içerisindeki belli bir e, mesafeye kadar çürüterek düşürdüğü için çok uzun süreli olmayacaktır şeyi. Yani çabuk çıkar. E, bunun bir sakıncası daha var. Kollarımız çok güneş gören bir yer. E, bu kıl dökücü kremleri uyguladıktan sonraki yirmi dört saat güneşle temas etmeyiniz, leke olursunuz. İçerisinde çok ciddi kıl çürütücü kimyasallar var. E, deri bunları yirmi dört saat e, korunması gerek bunlardan. Şimdi bu bir türlü soğumuyor. Dur, videoyu burada durdurup soğumasını bekleyeceğim mecburen. Boncuk ağdamın biraz soğumasını bekledim. Cildimi yakmak istemiyorum. Çünkü e, çok sert olursa da kılın etrafını kaplayamayacağı için kılı çekemeyecektir. Bakın akışkanlığı daha böyle boza kıvamına geldi. Şu an çok daha makul bir sıcaklıkta olması lazım. Kolumun kalan kısmını bununla göstereceğim size. E, bunların maliyeti çok düşük. E, evinizde eğer sürekli bu işlemi yapacaksanız kendinize hangisini uygun gördüyseniz onu satın almanızda fayda var. beş dakikada işinizi hallediyorsunuz. Şimdi boncuk ağdamı da spatula yardımıyla alacağım. Maalesef böyle gösteremiyorum.
Bunu sürerken köşe kısımlarını hafif böyle kalınca, burle derler ona, bırakırsanız çekerken daha az kalıntı bırakacaktır. Zaten kalıntıları yağla temizleyeceğiz. Şimdi benimkiler burada şöyle şöyle çıkıyor. Onun için böyle sürdüm. Hafif yokluyoruz. Kurudu. Şöyle kalan olursa üstüne arkasını yapıştırıyoruz. Bu bölüm çıkmadı. Bir parça daha süreceğim. Bu arada aynı yere tekrar yapıştırdığımızda orası daha hassas olabileceği için daha sıcak hissedebilirsiniz. Dikkat edin her seferinde. Tamam, burası da tertemiz oldu. Şimdi e, hangisi daha kolayınıza gidiyorsa, e, böyle sıvı olan ağdaları kaynatmaktan teneke bu hale geldi. E, bezle yapmak zorundasınız. Bu boncuk ağdaları ise e, kuruduktan sonra böyle hafif sakızımsı kıvamı geldikten sonra çekerek çıkarabilirsiniz. Bitti ağda. Ne yapacağız? Şimdi etrafta ağda temizleyici şöyle yağlar var. Bunu da temizleyebilirsiniz. Alkolle silebilirsiniz. Ee, eğer alkolsüz bir toniğiniz varsa ben de Şeyda'nın profesyonel e, kuru hassas ciltler için olan toniği var. Bunu da temizleyebilirsiniz. Ama neyle temizlerseniz temizleyin, mutlaka arkasından ben lavanta yağı kullanıyorum. Neden? Çünkü lavanta yağı aynı zamanda antiseptik etkileri olan bir yağ. Doğal bir yağ, G M P sertifikası var. E, kıl kökleri birden aniden şok halinde hepsi çekip çıkarıldığı için derinin bir süre kırmızı kırmızı nokta nokta kalması muhtemel. Kıl kökünüz ne kadar kalınsa, kıllar ne kadar kalınsa kızarıklık o kadar sürecektir. Benim çok az olduğu için e, şeyler, e, kıl köklerim çok kuvvetli olmadığı için e, kızarıklık en fazla yarım saat kadar sürüyor. Ama lavanta yağı onu yatıştırıyor. Kalıntıları temizlemeye yardım ediyor. Antiseptik görev görüyor. Yani kıl köklerinin mikrop kapmasını da engellemiş oluyorsunuz. Aklınızda olsun. Eğer sir temizleyici bir yağla temizliyorsanız kalıntıları, bu yağı da bir yarım saat sonra filan sabunlayarak cilt yüzeyinden temizleyin. Çünkü güneşle temas halinde özellikle bıyık bölgesine alanlarda leke yapıyorsunuz bu yağı cilt üzerinde bırakarak. Şimdi ben alkolle silmek istiyorum ilk önce.
Sırf size göstermek için fazla bir şeyim yok yani. Kılım yok. Ha bu arada eğer çok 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 kalın kıllarınız varsa mutlaka bir endokrinoloğa gözükün. Çünkü e, ergenlikte hormonal değişimden dolayı çok e, kıllar androjen hormon dengesizliği <laughs> sebebiyle, daha doğrusu oturana kadar kuvvetlendiği için e, size belki çok böyle basit bir ilaç verecektir. Kıllarınızın içeriden de kalınlaşmasını engelleyecektir. E, kıl kökünün uzamasını engelleyen ve e, büyümesini, büyüme hızını düşüren serumlar var. Yanlış hatırlamıyorsam Cosmed'de vardı. Bu videonun altına bulabildiklerimi eklerim, Bioder'in vardı. Eğer epilasyondan sonra bu tip kıl büyümesini azaltıcı ya da kılı inceltici serumlar kullanırsanız, ki bunlar ağdadan sonraki ilk üç gün kullanılması söylenen serumlar, İnanın bir sonraki kıl çıkışı hem daha gecikecek hem de tüyler daha ince çıkacaktır. Yani tüylerden yavaş yavaş kurtulmanın bir yolu da bu. Herkes lazere gidemeyebilir. Bitti. Şimdi lavanta yağımı alıyorum. Şu kadarcık. Bütün epilasyon yaptığım yere uyguluyorum. Mis gibi koktu. Ve bugün güneşe çıkmıyorum. Şu an zaten saat beşi yirmi geçiyor. Büyük olasılıkla bütün gece boyunca da sakinleşecek kolum. Umarım doğru dürüst bir şeyler anlatabilmişimdir elimden geldiği kadarıyla. Evde kol tüylerini almak çok kolay. Hiçbir şeyiniz yoksa bir lira verip bir çakmak alabilir. Onunla tüyleri yakabilirsiniz. Canınız falan yanmıyor, deneyin. Ee, daha ucuzu şöyle hazır bantlar var. Pek tavsiye etmiyorum. Benim kullandıklarım çok daha toptan yok edebilecek e, kabiliyette olanlar. E, sıvı olanları alabilirsiniz. Bunların makineleri de var. Biraz önce kullandığım pembe. E, bacağı da koltuk altına da aynısını kullanabilirsiniz. Ya da boncuk ağda dediğim böyle sertleştikten sonra dolaba küçük bir naylon içerisinde koyup saklayabileceğiniz e, tip sirlerden de alabilirsiniz. E, tek dikkat etmeniz, kılların eğer çok kuvvetliyse kökleri bir antiseptik serum ya da bir doğal yağla ağda sonrası orayı sakinleştirmek ve mümkünse güneşe çıkmamak. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.